Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Boya yapıyorum.
Boya mı yapıyorsun?
Hı hı.
Sulu boya mı yapıyorsun?
Hı hı.
Ay sulu boyaların haline bak. Ne olmuş öyle? Hep yerlerinden çıkmış o.
Ben orayı çıkarttım.
Orayı çıkardın. Hangi renk yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bu renk yapıyorum. Fuşya.
Fuşya.
Hı hı.
Peki ne boyuyorsun acaba?
Bu renk.
Ha, mor renk. Ne yapıyorsun peki şimdi? İnek mi, tavşan mı, kedi mi, köpek mi, horoz mu? Ne yapıyorsun?
Top.
Top mu?
Hı hı.
Aa, top mu?
Hı?
Aa, fuşya renkli bir topmuş o. Öyle mi?
Hı hı. Bir de suya batırıyorum.
Bir de suya mı batırıyorsun?
Hı? Bir de karıştırıyorum renkleri.
Ay çok güzel renkler elde etmişiz ama. Her renk var orada.
Bu var, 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 bu var.
Evet. Söyle renkleri bakayım neler varmış.
Ben fuşya, turuncu, yeşil,
Fuşya. Evet. Evet.
mor,
Mor. E?
gri,
Gri. <laughs> Ama ama hep kutusundan çıkmış onlar, birbirine karışmış renkler. Bir sürü yeşil olmuş, bir sürü fuşya.
mavi, sarı, sarı, mavi, sarı.
Hı. Hı hı. Ama bütün renkler karışmış bence. Sarı kahverengiye dönmüş. Hepsi fuşya olmuş, lila olmuş, mor olmuş.
Ha, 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 hangisi?
Hepsi bence mor olmuş, lila olmuş, fuşya olmuş ya.
Baba, baba hangi, ha, hangisi, hangisi böyle olmuş?
Bak bak hepsi mor olmuş sanki. Bütün boyaların hepsi yeşil ve mor olmuş, kahverengi olmuş sanki.
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Hı hı. Sen yüzünü de mi boyadın?
Hayır.
Burnunu da sanki boyamış gibisin.
Sen yaptın çünkü.
Ben mi yaptım?
Hı, ben minimal olsun diye istedim.
Sen Minnie Mouse olmak istedin.
Hı.
Hmm.
Ben, sen o yüzden boyadın.
Anladım. Peki şimdi sen ne yapıyorsun acaba? Kedi mi köpek mi, ne yapıyorsun? Top yaptın.
Hı hı, top, top yapıyorum.
Başka? Top. Hep aynı yere top mu yapılır ya? Hep aynı yere top mu yapılır ya? Kız. Kız başka yerlere de yapsana bir şeyler. Eyvah eyvah. Aa, o ne peki? O neymiş?
Balık.
Balık mı?
Hı hı.
Balık mı yaptın sen şimdi?
Bak.
Sen Şimdi ne yapıyorsun? Bunların adı ne acaba? Sulu boya mı bu? Ne?
Sulu boya.
Sulu boya. Sen çok mu seviyorsun bunlarla oynamayı?
Evet.
Bitmiş zaten sulu boyalar.
Bitmemiş.
Bitti kız.
Hayır.
Kız bitmiş zaten. Bak hep içleri bitmiş zaten.
İşleri bitmemiş ki.
Onların hepsi renkleri birbirine karışmış biliyor musun?
Sadece, sadece zaten boya.